Alt tab. Heh, işte bu.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Hadi bakalım bu Human test yerine birazcık humanlara çalışalım. Human hadi çalış. Bak, ben de seninle yapıyorum. Human. Human ne yapıyorsun? Arkadaşlar oyun gitti. Tamam. İnşaatçı. Kardeşim ne yapıyorsun ya? İyiyim lan. Ha, sen ne yapıyorsun? Öl. Robot. Robot. Robot bakalım ne yapacaksın bugün? Wow. Çıldıracağım. Bu ne oğlum ya? Benim için çok kolay bir köprü. Çünkü köprü. Ha ha. Ne oluyor lan? Arkadaşlar People Playground çekmek çok bunu bitirmeden bina yıkıldı. Evet arkadaşlar. Bugün kendimi bu silahla öldürüyorum. İşte bu. Bomba oraya çarptı. Ne bombası lan? Lan? Human! Human gitti! Nasıl ne oluyor? Aa. Aa! Ne oluyor lan şu anda? Şu anda ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Mikrofon mu kapalı benim? Baba benim mikrofonum kapalı.
Mikrofon kapalı mıymış? Ay kurban olurum. Tamam, alt tab yap. Tekrar alt tab yap. OBS'e gelelim. Konuş bakayım.
Ses.